Ha konuştuk baba. Hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Şöyle size köyümden bir günaydın diyeyim. Şöyle manzarasını bir daha göstereyim. Ben bakmaya doyamıyorum. Belki siz de çok beğenmişsinizdir. Bak babama bak. Sabah sekizde kalktığımda babam yoktu yatağında. Gördüğü gibi patatesleri sulamaya gitmiş. Fasulyeleri sulamış büyük ihtimal. Biberleri sulamış. Şu öbür tarafta da şurada da şey var. Bak güvercinler. Allah'ım bak daha buraları temizleyemedim. Bak öbür tarafta da buraları da amcam suluyordu. Bak onu da öbür balkondan göstereceğim size geçip de. Şimdi alt, alt balkondayım ben. Bak kız durarlar mı anam? Amcam gitmiş. Onun işi bitmiş bak. O şuraları sulamış. Fasulyeleri. Şunlar da herhalde yine patates ya. Tabii bunlar da patates. Bak şurada salatalıklar var. Bu ağaç yengemin alt katına eve girecek herhalde bak. Dallarını falan hep uzatmış. Geçen sene daha ufaktı bu. Bu sene biraz daha büyümüş. Bak şu eskileyenlere de fide yapmışlar. Şurada da gül var. Yengem diktiydi onu. Ha bak bizim şu ambar evi şu tepedeki. Göre, görebiliyor muyum bilmiyorum. Şu ilerideki zaten dün gittiğimiz eski ev. Orada doğ, yani doğup büyüdük demeyeyim de orada büyüdük. Yani yazları hep oradaydık. Ama bak
Bak yengem ne yapıyor? Şeyde odun ateşinde patates kızartıyoruz. Ee, kuzenim doğramış sağ olsun. Yengem çağırdı, size de vereceğim. Bak yengemi de göstereceğim şimdi. Hep anlatıyordum ya, amcamı da <laughs> göstereceğim. Bak görüyor musun kız, odun ateşinde patates kızartıyoruz. Bayağı bir kızartmış. Hatta seslendi size de vereceğim diye. Amcam burada. Amcam da bahçeye suluyor. Birleşmişler sonunda. Bu da yengem. Hani hep anlatıyorum ya size. <laughs> Amcam. Çok benzerler babamla birbirlerine. Şuraya doğru gideyim.
Ama bu sene eee bu yana patatesi güzel görünüyor.
Gidelim bak patatesleri gösteriyorum. Bak patateslerimize. Yukarıdan gösterdim sana, vişneyi de göstereceğim, dur. Bu da cöbüz herhalde kız. Ha bak karadutu görüyor musun? Bak o kadar güzel olur ki bak bu karadut. Şurası da kemrelik. Bunu bilirsiniz zaten, böyle yazın kemreler toplanır sonra bu toprak gibi olur bak, kemrelik burası. Anla işte hani o şeyden var ya. Bak vişne, vişnede de bayağı var. Şöyle gidelim. Ha bak babam burada normalde şey toplamış herhalde de. Mantar demek ki iyi değildi, atmış. Büyük ihtimal kurtlanmış bunlar. Bak vişneye. Ne güzel değil mi? Ay. Şöyle gidelim. Nasıl çalışıyorlar bak. Ay. Babam pat pat aldı. Bu yani amcamla ikisi ortak. Bu sene babam şey yaptı, buraları hep sürdü. Normalde hep başkasına sürdürüyorlardı. Artık kendileri sürdüler bu sene. Domatesler.
Gelirim birazdan. Yukarı çıktım. Ne kadar balkon şu an güvercin kemeri <laughs> olsa da yine de sana burayı çekivereyim dedim. Bak genelde şurada oturup hep burada kahvemi içerim ben. İşte çayımı çorbamı hep şu köşe benimdi yani burası. Şuraya bak. Neyse kahvaltıyı da hazırladım. Yani kahvaltı hazırladım derken domates, zeytin, peynir, reçel, yumurta haşladım. Zaten gördüğün yengem aşağıda sağ olsun. Kuzenler doğramışlar <clears throat> patatesi. O da amcam ateşi yakıvermiş. Yengem de orada kızartıyor. Ondan da patates verecekler bize. Çayı da demledim. Şimdi babamı bekliyorum. Patatesi bekliyoruz. Ama şöyle bir bak. Sen de boynu boynu manzaranızı çekiyorsun değil mi? Güzel değil mi? Sen olsan çekesin gelmez mi? Bak. Temizliğe de başladım bir taraftan. Sana şöyle kepazeliğini gösterivereceğim. Şu kolu temizledim. Buraları var ya böyle, nerede kız o? Mala mı bu, spatula mı ne? Bak. Bununla böyle böyle kazıdım. Kız uça uça yapmışlar dedim ya sana az önce de. Dün mü dedim az önce mi bilmiyorum. Bunun da sapı yok. Geçen elimde kaldıydı. Unuttum almayı. Şuraya bak. Bak görüyor musun pisliği? Şuraya bak. Kız bu güvercinlerden ne çektiğimiz ha, buraya baksana. Ey Allah'ım bak şu tepeler, buralar bunların yuvaları. Guk guk bak duvarları bile yapmışlar. Bak görüyor musun? Camlarda var bak, kapıya bak. E keyifli keyifli uça uça yapmış. Ne var ne yok. Bak şuraya bak doldura koymuş bak. Şuralara bak. Neyse fırçaladım şimdi azıcık yumuşasın diye bekliyorum. Şu kovayla da su doldurup doldurup getiriyorum. Ama yani öbür balkon da aynı böyle zaten gördüm dün. Rezil gibi. Bak inekleri gösteren mi? Gel kızım gel. Şurada bak tam ağacın arkasında alacalı bulacalı var bir tane bak o güzel. Dur bakayım. Görebildin mi? Dur azıcık yakınlaştırayım. Şunlara bak şunlara. Kız şıkır şıkır şıkır. Bak şu buzuğu herhalde bak şu buzuğu o ufak. Şurada var bir tane tek orada kendi kalmış. Bir tane de yanında mı? Ha bir tane de yanında var. Arkadaş bulmuş kendine. Neyse hava bir açı ya bir buluta sarı ya. Kardeşim de çıkmış yola geliyorlar. Yeğenlerim Şura'yla Alparslan da geliyor. Gelin de geliyor. Hadi bakalım. Ben biraz daha şuraları ay daha çok işim var da şimdi şöyle şurada biraz keyif yapabilmek için şey yapıyorum. Buraları ay bu ne oldu kız? Ha şöyle yapayım. Buraları şey yapıyorum. Hani oturabilecek kadar akşam bir çay kahve bir şey içeriz herhalde. O yüzden buralarda pis olmasın dedim. Ne yapayım yavaş yavaş başladım. Artık bayram sonrasında evin komple temizliğine girerim. Çünkü camların falan silinmesi lazım bak. Şöyle yaptım mı toz geliyor eline. Gerçi şimdi gelmedi ama rezil oldum. Ya bak görebiliyor musun? Bak şurada beyaz beyaz tozla var. Ne bak bir tane daha geldi uçtu kondu oraya. Gel gel ha bir de arı geldi. Ha sen eksiydin tam oldu şimdi. Bir katını ay anam. Bir katını aldım. Şöyle ikinci suyu dökeceğim. Şununla kız bunun da sapı yok ya.
Bununla çekeceğim şimdi buraları. Bak bir katını aldım, bayağı bir şey yaptı. Arını gibi oldu ama ah, daha işi var. Aa, baksana. Fış fış. Bak şuraya bile yapmış Allah'ım. Şu kenarına da yapmış, bak göstereyim. Bunlara bez bağlayacağım ben ya da tıpa takacağım. Başka olacağı yok. Şuraya bak. Şuralara bak. Ah Yıldız, geçen sene bu senin elinde kaldı işte. Niye almadıysa bu da götürmedi. Baksana şuraya nasıl gidiyor. Suyun üstünde yüzü yalayın ki. Uf, hep kemre oldum. Güvercin kemresi. Şuraya bak. Bir de bu yana doğru meyilli. Benim bildiğim su o yana doğru meyilli olur. Bunu yapan usta nasıl yaptıysa. Bak buraya kadar gidiyorum böyle gide gide. Buna kalmış su buraya kız. Ha, burayı da akıtayım. Zaten bir kere daha su döksem yeter buraya herhalde, değil mi? Ay şuraya bak. Kız sizi var ya, Allah ne etmesin. Şuraya bak. Hı. Sabun dökemiyorum. Aşağıda bahçe var da. Bahçeye gidiyor bunlar. O yüzden sabun dökemiyorum. Bahçeye zarar vermesin diye. Bak şuraya gidiyor. Bak. Oy neyse buraları da alalım da gelem gene. Üçüncü suyu da döktüm. Anca şimdi arınacak. Bak kız ne bereketliymiş bunların. Gider boruları ya. Ha bu güvercin ne var ya. Ne bereketli hayvanla bunların. Ne diyorlar ona kız? Tahliye boruları. Şunlara bak. Ama bak pırıl pırıl oldu, gördün mü? Hemen de çıkıyor ama. Öyle de bir şeysi var yani. Güzel üretmişler. Allah sizi kahretmesin. Ne etmesin Allah sizi. Heh. Bak şuraya bak, görüyor musun? Bak kalıp etmiş buraya. Heh. Şurada da vardı iki kalıp. Bak. Yapışa kalmış. Allah sizi. Çıkar mı ki kız? Hah çıktı. Zaten su yumuşak. Allah kahretsin. Püh. Şuna bak şuna. Hah. Şu suyu biraz şuna doğru alalım. Bak tacamlardan da ben bunları böyle aratacağım. Ay ters tutmuşum da niye çekmiyor suyu diyor. Hı. Akıl bıraktılar şey, şuna bak. Her yerde kaynakları var bunları. Şuna bak şuna. Anca arındı değil mi kız? Bakayım bak su yine o yana doğru gitti, gördün mü? Gider borusu burada. Su o yana doğru gidiyor. Neyse. Uğraşırız bize, ne derim. Tamam bu suyu da çekin, tamam gari yeter, kurusun.
Bahçeye geldik şimdi. Burada bayağı bir ot var. Babam şeyle orakla ot biçiyor da ben hepsini topladım içine koyayım dedim. Kızım dedi iyilerini kötülerini ayıracağım dedi bak. Hepsini de yemiyormuş o kurbanlık var ya. Az değil bak babam hep onları ayırıyor şimdi. Dikenini mikenini. O da biliyor ağzının tadını. Ama bak her yer ot. Dışarı dedim salamıyor musunuz dedi. Bir kere diyor kaçırdık kızım diyor. O zaman içeri zor almışlar. Daha çıkamıyormuş dışarı.
Ama bak şimdi hepsi şeylerini ayırıyor baba mesela normal. Kötüsünü ayırıyor, iyisini ayırıyor. Ben tabii anlayamıyorum onu da, o yüzden böyle bakıyor. Belki taşımasına yardım edeyim. Şurası harman yeri zaten. Harman yerinin yan tarafındayız hemen. Şurada da güzel bir kiraz var mı? Kuşlar bırakırsa tabii. Çiçeklere bak, papatyalara. Papatya da toplayacağım kız. Kocaman olmuş papatyalar baksana. Anam hiç. Kız az önce balkon temizlemiyor deme. Balkon temizledim. Ondan sonra bir daha şey yaptım. Silmeye yakın. Babam baktım buraya gelecek. Hemen koştum geldim. Baksana papatyaların büyüklüğüne. Toplayacağım bunlardan da. Bak açık bir şey kiraz. Anam düştü. Kiraz buldum. Babam eğer de tatlandıysa al da ye dedi. Bak şurada bir kiraz ağacı var bizim Esma teyze. Kız nereye gitti o? Çık. Hıh. Bak. Aa bak. Çok fazla tatlanmamış ama sarı kiraz dedim ya kuşlar bırakırsa diye. Hayvan iyice otlardan biçiyor bak. Kız dedim ya sana her şeyde yemiyormuş, az değil. O dün sana gösterdiğim dana var ya o. Bak gösteriyorum babam nasıl ayırıyor bak. Şunlardan var dedi biçem dedi. Belki dedi şey yapar ya. Bak nasıl ayırıyor babam buna. İnek değil misin sen? Buzağı değil misin? Her şeyi ye işte. Yok yemiyormuş. Bir tane gör şuralara bakın. Çiçeklerin güzelliğine bak. Şey diyorum. Video çekiyorum ya. Şurada ceviz var. Şuradan girdi. Evin alt tarafından doğru geçerken sen şeyle ısırgana bir daladı ayaklarımı. Sosur osur kabarttı ya. Neyse. Ben taşıvereyim sadece dedim. İnat etti bana taşıttım adı. Şurada da şimdi bir genç bir, bir yer var dedi. Genç dedi otlar dedi. Onları alacak herhalde. Şunları büyük ihtimal. Onları da aldıktan sonra yukarıdan yine o şey yapacak. Ot alacak da ben de tırpanı aldım şöyle omuzuma. Şimdi şey yapacak. Birazdan buradan ayağı da dur at. Biraz da buradan biçecek de. Ondan sonra gideceğiz inşallah. Ekim de gelmiş bizi bulamamış. Şu tarafta aramış dedi. Biz harmanın alt tarafındayız. O da geliyor şimdi. Bak market arabası geliyor. Bizim buraya böyle market arabası geliyor. Burada market, eczane hiçbir şey yok. Arkasında her şey vardı bak bunu. Diyor değil mi ya bizim köyde birçok market arabası geliyor diye. Bundan alışveriş yapıyoruz genelde. Benimki de gelemedi. Ta neredeydik acaba? Bak evde şurada. Bak korna basıyor çıkın diye geldim diye. Kız ne yapıyor? Küpeli seni. Bak bak sakın uğraş falan edersin benimle. Baksana şunların güzelliğine. Babam tabii sırtına almadı şeyi. Otu bana da vermedi. Bak burada da var bir dünya. Kız bana bak uğraşma benimle. Fıslıyor bana. Bak şuradakine bak. Ne güzel değil mi renkleri? T bir tanesi şuraya sinmiş. Kesin kemreliyor oraları.
Orak da bende. Gidiyoruz. Sonra baba yukarı bırakacağım orağı da. Buraya anacığımın yanına ineceğim. Kız sen ne güzelsin. Siyah beyaz olsa süt işi ne olursun. İnek. Ha tabii inek kız. Şu güzelliğe bak. Ay maşallah sübhanallah sizi verene. Ay giden bak anacığım orada. Ay kurban olayım ben sana. Ay kurban olayım ben sana. Ay. Gidiyoruz o yana doğru. Abdullah.
Efendim?
Böyle iyi mi?
Süper.
Bana hani burayı yıkayıvereceydin.
Dün çok masraf ettim ya.
Dün çok masraf ettin de. Nasıl yani, iyi oluyor mu böyle temiz balkonda oturması?
Ramazan'da da ben yaptım, sen oturdun.
Yo ben oturmadım. Ben de içerileri temizlediydim. Çay yaptı bana. Tabii ben kahve içiyorum. Kaşığımı az versene.
Veremem, geleceksin alacaksın. Rahatımı hiç bozamam senin için.
Vay.
Kusura bakma.
İyi. Ayaklarını da bak aşağı doğru uzattı.
Kalkmışken bir tane şeker atar mısın?
Bak gördün mü?
Hadi bakayım.
Ee, adam hatunu babasının köyüne götürünce böyle oluyormuş demek ki. Hizmet ipekliği, hizmet. Bugün bademlet diyor kahvaltıdan sonra üçüncü çay.
Şu virajı döndü mü senin saltanatın biter. Şu viraj var ya.
Şu virajı dönünce diye senin saltanatın biter diye.
O zaman görüşeceğiz.
O zaman görüşeceğiz. Tane yapayım ben sana balkonu yıkayıverdim güzel otu diye. E çayın önüne koyuverdim, yemeği veriyorum. E tane.
Dün dört yüz lira harcadın, ortada kalma, duman ettin.
<laughs> Ne yaptım?
Duman ettin ortada.
Ya işte değil.
Sonra ne yaptın Pınarbaşı'nda?
Ne yaptım? Aha dün akşamki meseleyi anlatıver bakayım ne yaptım?
Ben o konu hakkında konuşmak istemiyorum seninle.
Fistanın parasını bu verdi de.
Sade fistan mı?
Bir de market alışveriş yaptım, onun parasını da verdi.
Sade market mi?
Evet hani?
E, buraya yukarı çıkarken aldığım şey gaz.
Onu ben verdim ya.
Ben verdim.
Sen mi verdin?
Tabii.
Aa, benim cüzdan o zaman arabada kalmıştı.
Tabii.
<laughs>
Bakacağız o cüzdana.
Neyse canlarım, babam Kur'an'a gitti. Biz de böyle ineklerle karşı karşıya. Ben kahve içiyorum. <laughs> Eşim çay içiyor. Çay yaptı bana yine bugün üçüncü. Abla gari çay isteme yatana kadar. Yeter. Bak daha yerleri sileceğim duruyor.
Ne yapmayayım ki?
<laughs> Sen çay içerken ben yer mi sileceğim? Ben de içerim. Aa, bak mis gibi kahvemi yapmışım.
Ben izinliyim.
Ben de izinliyim. Dur netleştir. Ben de izinliyim Abdullah.
Sanki işe gidiyorum.
Doğru diyorum. Ben evde yatıyorum zaten. Neyse. Aa kızım ne diyorsun? Otlar güzel mi kız? Vallahi pek iştahlı yiyorsun. Aferin sana. Neyse canlarım. Kahvemizi içelim, çayımızı içelim. Biz de az biraz daha birbirimizi <laughs> yiyelim. Burada. Yine gelirim. Bunların hepsi bizim arabaya tebelleş olmuşlar. <laughs> Oğluna bak, eline fırçanın sapını almış. Yapmışlar mı bir şey? Bir şey yapmışlar mı?
Bak şunlar var, hepsi tebelleş oldu. Etrafına dönüp duruyorlar. Bak bir tane de arkadan geliyor. Ah eşşoğlu eşek bak bak. Benim oğlan nasıl aşağı atladığını bilemedi. Bak. Öbür arabanın yanına gitti şimdi bak kuzenlerin arabasına. Ey benim Allah'ım. Tövbe yarabbim. Kız bunları bak arabanın arkasına saklan bak nereye gidiyor. <laughs> Şunlara bak. Nasıl? <laughs> Benim oğlanı gördüm. <laughs> Allah'ım ya.
Kimle tanıştıracağım ben sizi? Ha paşam. Çekme beni hala. Çekme beni hala. Beni kızdırıyorsun hala. Bak yakayı da hep emmiş. Yakayı da hep nasıl bakıyor Rüzgar abisi nasıl bakıyor. E paşam çekme kız beni. Çekme kız beni hala. Çekme kız, sen beni kime gösteriyorsun ya? Oy balım benim. Balım benim. Balım benim. E paşam. E paşam. He, hala sana bakmıyor mu? Hala sana bakmıyor mu? Almadı mı hala seni? Hala seni almadı mı? Alacak şimdi, sevecek şimdi. Müziklamadan alsın seni hala, değil mi oğluşum? Değil mi oğluşum? Tabii. Hadi alsın hala sonra. Şuna şuna. Buraları hep yemişsin buraları. Acıkmışsın hep yemişsin.
Ayaklarını çeksene.
Şuna bak şuna. Şuna bak minnak minnak minnak.
Bir de benim ayağımı çek.
Bir de benim oğlumun ayaklarına bak. Şura. Bak kızım. Bu da Şuram benim. Hep diyorum ya hani Şuram Şuram diye. Alparslan'ım zaten gördüğünüz Şuram'da bu düğme burunlu kızım. Video izliyorlar. Telife girmesin Rüzgar açık kız. Şöyle göster. <laughs> Bak kaçıyor. Bu da erkek arkadaş. Göster yüzünü. Erkek kardeşim bu da. Babamı zaten biliyorsunuz. Şimdi yatağını hazırlamamı bekliyor.
Evet.
Bak. Babamı da yatağını hazırlayacağım şimdi. Biz zaten böyle burada yatıyoruz sedirde. Nevzat şurada yatıyor. Rüzgar burada. Apo burada. Ben burada.
Başka yatak yok mu bizim ya?
Öyle yatıyoruz. Tek kişilik var değil mi? Onu ayarlayacağım. Şurada var ya bir tane tek kişilik.
Ha, anladım. Hayır hayır, onu demek istemedim.
Heh.
Şimdi süngerin üzerinde kaldı ya bak.
Yok yok ana vallahi rahat ediyorum ben orada. Siz etmiyorsunuz mu? Nevzat dün orada deliksiz uyudu. <clears throat> Tabii Rüzgar dün akşam babasıyla şurada yattı. Biraz böyle ikili büyüklüm oldular ama ben gece şuraya geçtim çünkü şeyi e, battaniyeleri buraya böyle topaç etmişiz.
Burada yatıyor, yatıyor. Aldı gider yere.
<laughs> Hepimiz ayakları havadaydı. Buradan kalktım ben şuraya geçtim. Öyle yani burası. Tabii biraz daha düzeltemedik evleri. Şimdi bayram bitsin ben evin genel temizliğine öyle gireceğim. Şimdilik böyleyiz. Vallahi canlarım benden bugünlük de bu kadar olsun. Şöyle sana Gaza'nın ışıklarıyla veda edeyim. Ee, yorucu bir gündü. Bak buraya daha elimi süremedim. Dedim ya şeyler var diye. Güvercin pisliklerine bak. Öbür tarafı yaptım da burayı yapamadım. Kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Yarın akşam yine inşallah yirmi on beşte gelmeye çalışacağım. Dediğim gibi <laughs> bugünlük benden yine köyümden bu kadar. Hadi görüşürüz. Hayırlı geceleriniz olsun.